Dönence. Sevgili YouTube'lar, sevgili Quanaril, sevgili Hive, sevgili Panda YouTube'ları. Speedrun yapacağız. Hesaplarıma göre on dokuz dakika otuz yedi saniye, yirmi altı saniyede bitirmiş olacağız.
yirmi altı saniye. Bizde.
Bakın video süresinden anlayın.
Öyle mi diyorsunuz?
Intro artı on dokuz dakika yirmi altı saniye.
Aynen.
E hadi bakalım.
O kadar o kadar öyle diyorum ki herkes ayrı takılıyor falan. O kadar hızlı dağılıyoruz.
Tabii tabii rushlıyoruz direkt. Ne Kur'an mı ver oradan Tevrat. Tamam hop devam et devam et İncil'e koş falan böyle.
Welcome to Fear Therapy.
Aynen öyle, aynen öyle.
Experiment will start soon.
Aç lan kapıyı.
Deney birazdan başlayacak.
Psychological or physical
Başlatma deneyini aç kapıyı.
Alo.
sensitivity, please abandon the experiment.
Açmıyor.
Once you're in the house, you won't be
Süremizden yiyorsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
able to leave for a long time.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
<coughs> Efendim abi.
Bakın bir hatırlatma.
Please proceed to the house tour.
Bir hatırlatma hepinize. Ee, gitme bir dakika dur bir gitme.
Heh, tamam.
Lan o altındaki senin siyah çöp poşeti mi sardın ya Emir?
Ben mi?
Öyle grafikler öyle gibi duruyor.
Yok lateks lateks şey.
Tamam hayır söyleyeceğim şey bu değildi.
Abi bu yeni moda.
Bir dakika.
Oo Emir.
Efendim?
Bir yürü bakayım şöyle bir.
Ya sen bir kendi tipine bak. Tövbe estağfurullah.
Bakın
Ya
Ne var benim tipimde?
son beş tütsü, son beş tütsü muhabbeti var ya.
Allah'ın Roma plebi. Ha?
Tütsüden sonra bence başka bir şey daha olacak.
Oh, wow wow wow.
O da ne biliyor musunuz? Muhtemelen ayin odasına falan girmemiz gerekecek.
Hı.
Ayin odası anahtarı vardı hatırlayın. Bir de bodrum
Evet vardı.
Doğru.
katında eksi birde bir tane kapı vardı açamadığımız. Muhtemelen yani tütsülerden sonra da olay bitmeyecek.
Evet.
Doğru.
Ona psikolojik olarak buna hazır olun.
Tamamdır.
Tamam hazırım.
Tamam.
Hazırım.
Ben zaten bir şey söyleyeceğim.
Ev nerede lan?
Oyunun başından beri bir kere bile korkmadım. Farkındasınız değil mi?
Aynen öyle.
Bu arada net.
Çok şey gelmedi. Korkunç gelmedi oyun.
Tabii tabii ya.
Gerilmedik bile.
Doğru.
Hadi bakalım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Hadi abi o...
Sırayla ben ben üst kata bakıyorum.
Ben dümdüz girdim.
Ha bir de ayrılıyor muyuz?
Tabii tabii.
Ben sol kattayım, orta katta.
Ha ben...
Ne lazım? Davut Yıldızı neredeydi?
Davut Yıldızı.
Yerleri değişiyordur bence ya.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Panda Panda
Yerleri değişiyor bu arada.
Davut Yıldızı.
korkudan şarkı söylemeye başladı. Kur'an'ı buldum. Kur'an o zemin katta.
Tamam ben orta...
Zemin kat.
Evet zemin.
Ben üst kattayım o zaman. Zemine göre üst kat oluyorum ben tabii. Merdivenden çıktım
Ben...
Evet.
üst kata bakıyorum.
Ben giriş katındayım.
Ben Emir ben de girişindeyim.
Katları katları eksi bir sıfır bir iki diye falan şey yapalım.
Mahzene giden yoksa mahzene gittim ben.
Tamam. Tamam ben birdeyim.
Var oğlum. Mahzen yok.
Ben eksi bir.
Oğlum ben ayrılmak istemiyorum. <laughs>
Gel ben de Tevrat'ı da buldum. O da birinci kat. Şey sıfırda.
E ben nasıl birden tek başıma kalabildim ki?
Biz de aldık çünkü.
Asikome.
E, senin kadar cesur olmak istedik. Alp iyi düşünmüş müyüz?
Ha. Ha, evet, aferin abi yaptınız ha.
İncil de buldum. O da sıfırda.
Ay.
Buraya da bakmıştım zaten.
Tamam bütün kutsal e, kut,
Tüm kutsal kitapları buldun abi galiba.
yani evet.
E sen ne yapıyorsun oğlum arkamda ya?
Ben e, en üst kata bakmayayım dur.
Ben de diyorum ki
Evet.
En üst kata bakmayayım.
Ben ben seni görmeden yapamıyorum Emir.
adım sesi var arkamda.
Yani o lateks derip neyse artık onu görmem lazım.
Latex pantolonum benim.
Şu ne?
Gra- grafikleri kıstığım için ben de başka türlü galiba.
On, onu nasıl alıyoruz lan?
E burada kapı var Emir.
Burada bir şey var. Onu nasıl alacağım ben?
Tamam sen oradan git, ben buradayım.
Davut Yıldızı mı lan o?
Ee,
Parlıyor.
Hay!
ne oldu Emir?
Öyle mi çıkılır?
<laughs> Abi niye oradasın sen?
Jumpscare gibi. Ben
Mahzen
Ay
buraya yeni geldim.
burası.
hilalmiş ya. Aman boşa indim.
Güzel güzel onu da buldun, helal helal. Anahtar anahtar.
Aa, ayin odası anahtarı.
Ver oğlum ver
Hilal sıfırda.
Görevimi, görev henüz bu eşya değilmiş.
anahtarı. Ha, anahtar.
Hilal sıfırda kütüphanede. Haberiniz olsun.
Tamam
Tamam.
Tamamdır.
anahtar şeyde.
Anahtar mahzende.
Ee, o ses neydi?
Hangi ses?
Kapı kapı.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Hayır, kapı sesi değildi abi.
Yo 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 onu unut, onu unut.
Hilal sıfırda kütüphanede.
Ee, büyülü kağıt iki mahzende.
Tamam.
Bunları chatte bir not alırsa.
<laughs>
Aynen aynen şu an not aldılar.
Ulan Davut Yıldız dışında...
Bak.
Gerçekten.
Aha şu ne? Aha. Tamam. Davut Yıldız'ı tamam.
Oh be, haç.
Oley be haç.
Haçı
Haç
Ha haç,
bulmamış mıydın abi?
bul burada yok.
haçı bilmiyorum. Yok, Hilal'i biliyorum. Hilal'in yerini biliyorum.
Ben çıkacağım buradan ya.
Hilal sıfırıncı kat kütüphane.
Emir yukarı mı çıksak acaba? Burada yok gibi.
Bence büyülü, bence büyülü şey yukarı yukarı yukarı.
Onu arıyorum.
Bırak lan peşimi. Hoş.
İtemi E ile mi alıyordunuz, F ile mi?
He. O, o kadar mı unuttun oğlum?
Tamam.
Daha beş dakika önce oynadık.
Oğlum bak ben bir şeyleri alırken e, beynimle düşünmüyorum yani. Ellerim hareket ediyor
Aha.
Buradan gel, buradan gel, buradan buradan buradan.
direkt.
Buradan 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 buradan.
O kadar geriliyorum ki bu tarz oyunlarda biliyorsun.
Galiba bu katta başka bir şey kalmadı ya. Ben üst kata bakayım.
Aa, bu yeşil parlayan bu değil mi Hilal dediğin?
Ee, bir şey bir şey
Evet, kütüphanede ise evet.
Evet evet.
kütüphanede bir şey olmaya başladı bana. Bana değil, duyuyorum.
Ee, yalıyor, yalıyor, yalıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. O o
Normal. Normal. Yalaması normal. En üst kata çıktım.
Yalar abi, ekmek parası.
Gel gel Emir buraya. Kua kua bura, kua bura.
şapur şupur.
Kua kua bura. Kua come with me baby, nice and slow.
Önce sırayla sırayla. Ha gel gel Emir.
Aa, merhaba.
Sırayla bakıyorum da sen istiyorsan diğer odalara bak.
Ee,
Bakıyorum.
abi çok
Haçı buldum. Haç buldum.
Ha süper.
Hilal, Hilal kütüphane.
Evet. Gel benle gel. Gel alalım onu. Burada.
Kua bak benden ayrı geziyorsun abi, geriliyorum tamam mı?
İniş neredeydi lan burada?
Tamam tamam tamam.
Ha buradan.
Lütfen. Tuna abi, Kua.
Canım. Ben şey Hilal'i almaya gidiyorum.
Öyle bir oyun değil ya bu. Bu öyle bir oyun değil.
Korkma korkma.
Gel benimle gel, burası boş gibi.
Korkmuyorum, korkmuyorum.
Buradan gel.
Hilal'i alıyorum.
Pinky Pinky Pixie, La La, Po. Kua arkaya
Kur'an.
Kur'an.
gel, Kua arka, Kua arka, Kua arka. Burada ne var?
Ne var arkada?
Ne bileyim, buraya girdin mi?
Yo.
En alt katta mıydı Kur'an? Neredeydi?
Kur'an neredeydi?
Kua.
Kur'an.
Kur'an e, sıfır.
Kur'an.
Bütün hepsi sıfır, sıfırda zeminde.
Tamam gel sıfıra, tamam.
Sıfır. Eksi bir değil yani. Sıfır girişte.
Tamam.
Sıfır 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 sıfır.
Kua gel gidelim. Kua sıfır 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 aşağı inelim artık.
Gidelim. Sıfır sıfır benim moralim sıfır sıfır sıfır.
Buldum.
Arka.
Helal.
Dini kitaplar zemin katı infosu geldi.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Tamam.
İncil nerede abi?
Ay! Kadın geldi önüme.
Yıldızlar Partisi meydan okuması.
İncil ee,
Emir o kadın bana da geldi ya.
İşte yıldız göndereceksiniz. Şimdi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben de elli dolar kazanıyorum. Teşekkürler. Niye Mark Zuckerberg abimiz? <laughs> Tamam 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 bir şey değil ya.
Kitaba.
Acelesi yok kardeşim.
Ya bu nasıl gülmek? Nasıl gülmeyi baş...
Çek ağzını kır, dilini sokacağım diline ha.
Heh.
senin şey oldu bir.
Dilini dürüp sokacağım bir tarafına.
Ay! Ee, e, Emir beni Emir alt kata gel Emir.
Bu mu lan?
Emir alt kata gelemez.
Emir alt kata gel Emir.
Alt kat ne demek ya?
Benle gel, benle Emir, benle gel. Buradan bak. Bak şimdi
Emir.
Tenhaya geldim.
buradan değil. Benle gel buradan. Emir buradan gir.
Kitap kitapların tipini bilmiyorum çünkü.
Buradan böyle sağ yapacağız. Buradan sonra.
Emir.
Aynen. Aynen burası bak.
Ha.
Emir, Emir'i sana getiriyorum.
At,
Abi
Buradan
atladım ben.
ben
değil Emir.
Atladım.
dipteyim, dipte, en dipteyim.
Tamam mahzendeyim, mahzendeyim.
Ah buldum. Mahzenin çıkışını buldum Emir. Buldum.
Mahzenin çıkışını Allah kahretmesin seni. Ben şimdi nasıl çıkacağım buradan?
Mabik.
Eee... <laughs>
Ulan nasıl girdiysen öyle çıkacak.
Atlayarak
Tamam buldum.
Bu kitap mı lan?
girdim, atlayarak çıkamam ki.
Tamam.
Peki Yıldız Partisi gelince orada size bir uyarı geliyor mu? İşte iki bin beş yüz Yıldız At Parti'yi tamamlayıp Twitch'teki gibi. Yoksa öyle bön bön bakıyor mu? Ne oluyor lan?
Bak bak. Aa ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Ay bana geliyor ya.
Bana gelme, bana gelme.
Hareket, hareket, hareket. Durursak gelir, durursak gelir, hareket.
Hareket berekettir. Go.
Durursak gelir, durursak gelir.
Çıktım.
Yukarıda beni bulamaz. Yukarıda beni bulamaz.
Aynen öyle.
Birini buldu.
Beni bulamadı. Beni bulamadı.
Beni de bulamadı, beni de bulamadı.
E, Alp.
Lan nasıl bulamadı? Seni buldu. Ben buradayım oğlum.
Evet.
Ben de buradayım.
Koa yok.
Kua.
Yo.
İncil.
Beni aldı götürdü.
İncil nerede ya? Ya bu kitapların tipi var. Oho. Herkes avlıyor.
Var ya bu bugün <laughs> bugün kom
Bana ne olacak şimdi? Beni şu an kucakladı götürüyor mu hala da?
Şu kitapların tipini bilmediğim için parlıyor mu kitapların tipi?
Evet, highlighted ama çok kötü.
bugün gerçekten komşuyla tanışacağım yani.
Tamam, giriş katta
<laughs>
Benim şeyim yok.
rushlıyorum abi. Rushlıyorum. Her yere rushlıyorum.
Benim e, first first aid'im yok bu arada. Ben
Hay sıçayım.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Sana geliyorum.
Tamam olsun. Devam.
Peki yani İncil'in yerini hatırlıyor musun Kua?
Rushlamaya devam.
hatırlamıyorum. Bir oda, küçük bir odadaydı galiba.
Kua sana gelmeye çalışıyorum ama.
Küçük bir odadaydı. Arkalarda olabilir.
Abi dik mi duruyor bu İncil?
Onu hatırlamıyorum.
Bir şey diyeyim, cam basacağım.
Abi highlighted ben bir kitap görmedim yani.
Ben cam bastım direkt.
Tuna abi zemin katta değil misin abi? Neredesin? Ne olursun?
Evet, giriş kattayım. Ya bodrum değil, giriş kattayım.
Hani?
Geziyorum tuvaletlerde, şey İncil için rushlıyorum.
Tuna abi hep böyle diyorsun. Yalancık söyleme abi.
Ay kıyamam sana, korktum mu ürktüm. Tüfek, tüfekler falan var.
Tuna abi bak Allah aşkına tut beni abi. Bul beni, bul beni, tut beni.
Tamam gel. Tamam. Bu sensin değil mi bu Romalı plebi?
Bul beni, bul beni.
Vallahi terledim. Yemin ediyorum terledim. Evet.
Tamam, yapış kıçıma, burada İncil arayacağız.
O ne abi? O ne? O ne? O ne? O ne?
Tüfeklere bak lan, görüyor musun?
Aa abi tüfeklerin orada İncil var işte. Tüfeklere bakıyorsun, altında İncil'e bakmıyorsun.
Hani lan nerede?
Bak bak.
Aa helal lan. Ben anlamıyorum işte, görmüyorum parlamadığı için.
Tevrat.
Tevrat da mı buralardaydı?
Abi şu silahların yanında mermi de var. Biz salak mıyız? Niye almıyoruz bunu?
O, o değil de duvarda tüfek var.
Ulan mermi.
Ha.
Aa buldum, tamam.
Mermi.
Tevrat da tamam.
Büyülü kağıt bir. Abi benim canım...
Büyülü kağıt neredeydi? Korkma korkma balım.
Şu şeye gidelim mi? Mezarlık dedikleri yer neresi?
Al sana can...
Oraya götürsene. Can versene abi.
Onu bilmiyorum.
Medkit'im hiç yok.
Kua
Öleyim
Oğlum adam
sana
misin?
adam düşmüş yerde.
gelemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim.
Tuna abi medkit'i versene ne olursun.
Ya bende yok, medkit yok.
Bana para ver, bana para ver.
Bu kapı niye açılmıyor abi?
Tuna abi, Tuna abi, Tuna abi, Tuna abi. Tuna abi geliyor oradan.
Geliyor. Tamam korkma.
Hoş.
Arkamda saklan, tamam.
Tuna abi bu kapı niye açılmıyor?
Ben de anlamadım ya. Çıkışt.
Aa!
Abi
Vallahi önümden birini aldı.
Full canlı ele geçirildim.
Oğlum ne
Full canlı ele geçirildim.
Abi zaten o mantık, canın mantığı o değil ki tam olarak.
ne
E can neyde gidiyor o zaman ya?
ne gördüm ben ya?
Hayır demek ki kıçı, kıçımı dönmem gerekiyordu o zaman.
Can...
Ha?
<laughs> Şimdi hayalde götünü dönünce yok abi ben böyle bir göt görmedim hani.
Hayır. Evet evet çünkü alttan geldiğini gördüm ve dedim ne olacak yani artık. Atlayacak üstüme. Ben kıçımı dönsem başkasını atlardı. Bak.
Burada ne var?
Ee, büyülü kitapları bulamadık değil mi bu arada?
Ha, kağıtları.
Büyülü kağıt bir. E, mahzende bir tane vardı ama büyülü kağıt ikiydi o galiba.
Hı hı, ikiydi.
Bende hiç medkit yok ya. O da çok gerici.
Hadi dokuz dakika ilerlemişiz.
Medkit hiç yok.
Abi medkit'in var mı?
Yok.
Neden medkit bulamadık bu sefer?
E, geleyim alıyorum o zaman. Ben buldum.
Ben yine niye tek kaldım?
Bir tane var bende.
O, on dakika on dakikamız var bitirmek için.
Niye tek? Emir dur.
Allah'ım yanımda, yanımda.
Emir dur. Yanında değiliz.
Hadi introyu da şey yap, on bir dakika.
Seni iyileştiremiyorum.
Med, med, medkit'in yoksa.
Dur abi intro en az iki dakikası var ben sana söyleyeyim. Güven bana.
Tamam hadi on iki dakika tamam.
Emir, Emir, Emir.
Yok bir şey yok. Bir şey yok.
Güzel
Emir,
Öldürdüm ben.
ilerledik, altı şey bulduk.
Emir, Emir.
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Sakin
Emir.
Bir şey yok,
sakin.
Şu mezarlık nerede beni gö- Ah ah büyülü kitap.
sakin sakin.
Üç bu. Üçü buldum.
Seni seni tuttum kaldırıyorum, gel.
Tamam eyvallah Koa. Yerini hatırla Alp, unutma.
Abi şeyde en üst katta merdiveninden çıkıp bir yerden aşağı atlıyorsun ya orada.
Mahzende de büyülü kağıt iki vardı. Büyülü kağıt bir kaldı.
E ben ama tek kaldım. Emir beni al.
Emir alamaz seni şu an.
O zaman ben de üst kata bakıyorum. Yani birinci kata bakıyorum hani.
Bu mezarlık neredeydi mezarlık?
Girişin bir üstüne.
Bir, birinin arkasında, zemin katta birinin arkasında canavar kovalıyor. Evet, bu aslında.
A!
Abi ben...
Şimdi anladım boğazına dil muhabbetini. Bana ilk defa oldu bu.
Oha, ilk defa mı yalandın abi?
Ha.
Aa.
Evet, evet.
Hoşuna gitti mi?
Böylesi hayır.
Ben de geçen oyunda di- dilini çıkarmadı boğazımdan sağ olsun.
Nasıl yani? Aa sikome abiler.
A, ben yine düştüm. Ben niye düştüm?
Abiler.
Kapı açtım. Kapı açtım düştüm.
Abiler.
Abiler.
Abiler. Abiler. Abiler.
<laughs>
Oğlum çok komikti bu arada.
Aa, siktir. Bir dakika.
Em Emir, Emir first aid'in varsa gel al.
Aa. First aid'im var da kan bağışlayınca canın gidiyormuş.
Ulan ben o yüzden düştüm işte. Can karşılığında fır- akıl sağlığı takaslıyorsun.
E tabi.
Abi.
Sen öyle mi düştün?
Öyle düştüm ben.
Ha bayağı spamlayıp düştünüz.
İşte ben de öyle düştüm geçen oyun sonunda.
Aferin lan.
Bayağı spamladım düştüm.
Vallahi billahi ne kadar mantıklı bir hareketti değil mi?
Abi insanlar okumadığından hep böyle oluyor.
Ben ben de ilk
Yo, açıklama yok.
Kadur, kadur, kadur.
yardım ya da şey arıyorum. İlk yardımım da yok.
Onu söyleyeyim.
Bari kendime can... Aha şundan buldum tamam.
Ama öyle olmaz hocam.
Biraz can basalım şurada. Düşmez nasıl olsa akıl sağlığımız var.
Hocam yani o
Koş bas.
Ya öyle olmaz ama.
Bas yirmi, yirmi bir. Mecbur bir tık can basıyorum. Bu kadar. Puh, Allah belanı versin.
Abi büyülü kağıt, büyülü kağıt kütüphanede merdiven tepesindeymiş.
Büyülü kağıt kütüphanede merdiven tepesi.
Harbi mi?
Yani birinci katta.
Birinci katta merdiven tepesi. Tamam bulurum ben.
Puh!
Ben
Selamünaleyküm.
Şerefsiz seni.
kütüphanedeyim, kütüphanedeyim.
Alacak mısın beni?
Alamam, alamam. Şerefsizim alamam.
Beni bekle o zaman, beni korusana, beni koru. Ben kendimi kaldırayım da.
Tamam, koruyorum gel.
Koru, bak, korumuyorsun şu an. Koa yalan söylüyorsun şu an. yirmi can.
Üst hayır. Merdivenden biri gelirse ben de.
Şeyde, üst kattaki şeyde mi?
Koa yirmi canım var. Koa yirmi can.
Giriş kattaki kütüphanede mi?
Ee, ben biz üst kattakine bakıyoruz şu an. Üst kattakine bakıyor muyuz?
Tamam ben de giriş kata bakayım.
Koa neredesin? Koa.
Ee, hangi ben?
En üst kattayım Koa. En üst kata gel.
Aa!
Ee, Tuna abi galiba kadın sana geliyor.
Koa en üst kata gelsene Koa.
Aa sıçacağım.
En üst katta mı? Tamam.
Koa en üst kata gel.
Ben burada bekleyeceğim gelemesin diye.
Hı hı.
Nasıl fikir? Merdivende bekliyorum.
Alp burada mısın?
Koa buraya gel artık ne olursun.
Ya diline tüküreyim senin.
Dilime mi?
Abi büyülü kağıt üç. Aa! Kadın. Abi ben sık. As Aa. Oğlum ben.
Kağıtların tipini de bilmiyorum. Tipini görme.
Abi başladık yine.
Beyaz.
Allah'ım yine başladık.
Izdırap başladı, geçmiş olsun.
Ya abi git artık ya.
She's coming for you.
Başlarım böyle oyuna. Bana geldi. Bana geldi.
She's coming for you.
Vaa!
Let's play game. Bana geldi.
Abi giriş katta galiba.
Hah bir de aşağı düştüm, çok iyi.
Bana geldi.
Giriş kata bir bakalım mı büyülü şey için? Ah, medkit. Ee, alo?
Merdivenden çıkacağım. Mer merdivenden çıkacağım da.
Aha! Büyülü kağıt üç bulmuşum ya.
Ama Tuna abi satıyor ne?
Yok satmıyorum, bakıyorum tüm merdivenleri. Herkes de diyor merdivenden çık diye de.
Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Ölme.
Orada yazıyordu. Çıktığım yerde gördün mü?
Ben kendime geliyorum şu an.
Bir dakika geri döneyim. Hay sıçayım.
Bu kim?
Bir boka benzemiyor abi.
Ben kendime geliyorum.
Highlight edeceksin doğru.
Medkit var mı medkit?
Ya siktir lan.
Yok ki.
Öleceğim.
Bende var. Bende var.
Işık.
Ama düşeni düşeni kaldırırım o kadar.
Yani düşüyorum.
Düşeni görür Allah.
Evet düştüm. Düştüm zaten.
Yaladı.
Hemen düşeni alalım.
Düşeni görür Allah. Görür Allah.
Şuradan.
Oo, hemen şey yapalım ya.
Görür Allah.
Oo, merhaba merhaba.
Bulamıyorum. Çıkışta bulamıyorum.
Buralar uf olmuş ya.
Buradan mıydı lan?
Buralar çok kötü olmuş senin.
Hadi biraz da şuralarıma.
Biraz aşağı gelseniz öyle şey yapmayacağım.
Az önce çıktığım kütüphanede.
Lan oradan aşağı gidersem.
Bak Tuna abi info vermişler.
Dur tamam şimdi.
Tuna abinin infosuna gidelim mi?
O birinci kattaki giriş kattaki merdivende bir yerde varmış.
Neymiş info?
Ben de anlamadım. Herkes öyle diyor. Gör, hatta yazısı çıkmış, ben görmemişim.
Abi medkit nerede? Bir oyun çıkmadı medkit. Burası mı acaba? Bu, bu kütüphane mi?
Burada
Ben bir kütüphane...
Ya kadın dur bir dakika. Daha yeni kalktım.
Ay.
Ya, ya kadın. <laughs>
<laughs> Emir.
Artık korkmuyorum ya.
Bu neymiş lan? Ayin odası. Bodrum'da ayin odası anahtarı.
Vallahi me buldum. Vallahi buldum.
Helal.
Vallahi
Hadi
Hadi helal.
mi?
Aa büyülü kağıdaki şey mahzendeydi, mahzende abi.
diğerlerini de bulun. Koş koş
Hayır hayır.
Abi kadını...
arkandayım. Koş.
Aa, iki, iki mahzen, sen oraya git, ben üçe gidiyorum, tamam mı?
<coughs>
E, sanırım
Koş koş
Koa koa.
alamayacağım ama öldürecek beni.
koş neredeyse.
Beni mi öldürecek, seni mi
Koa.
Ben kağıt kitap bulamıyorum oyunda.
öldürecek? Evet.
Koa.
Arkamdan bir şey geliyor Allah'ım.
Koa.
Ne?
Ben yalandım şu an.
Koa.
Heh.
Akıl sağlığı elli.
Efendim.
Merdivende beni tutamaz.
Bence de.
Nerede hatırlıyor musun Emir?
Hiç hatırlamıyorum. Mahzende bir yer. Aha burada. Yok bu değilmiş.
Ha, al onu da.
Bu tepsiymiş. Gözüm yamaşınca büyülü kağıt gibi gördüm.
Ama mahzende olduğundan eminsen ben de gezeyim burada, raşlayayım.
Mahzende eminim eminim.
Tuna abi.
Çok eminiz şu an.
Efendim.
Çikoa.
Efendim.
En başta demiştim.
Öleceğim ben ha.
Sen gittin bu arada.
Ben öleceğim abi.
Sen çok net sıçtın Alp.
Büyülü kağıt üç burada abi. Lütfen ikiyi bulur musunuz?
Buldum, buldum, buldum. Al. İki.
üçü de buldum.
Çat çat yirmi dört tütsü let's go.
Tütsüler!
Tütsü. Hadi son son düzlüğe girdik hadi.
Koa.
Alp size saldırı gelene kadar kalkmıyorum bilerek.
Tütsüler kardeştir. Ayrım yapan kalleştir.
Koa.
<laughs> Boy.
Saçmalama.
Medkit'im yok.
Ben buldum bir tane med medkit.
Oh baby baby.
Alp kaldırsın abi.
Tamam, Alp nerede? Alp neredesin?
Alp iyi misin?
Şeytan daha bırakmadı ki.
Alp ne oldu?
Ç- çocuk içine doğru kaka yaptı herhalde.
Aa, Alp kaka yapma demedim mi?
Hadi üst kata gidelim. Burada şey yok.
Mahzendeki tütsüleri bitirdik.
Aa can doldurabilir. Aha gel gel, gazım var, can doldurayım şurada ya.
Ah, geliyorum geliyorum.
Gel. Şu ateşin başına gel. Gel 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 gel. Emir neredesin?
Alp'in kakası gelmiş.
Nerede? Hah.
Emir, where the fuck are you? Gel.
Geliyorum geliyorum.
Puh!
Gördüm ateşi. Ateşi gördüm.
Öyle şey mi olur?
Bir tane daha gel. Bir tane daha yakacağım. Gel.
Geldim. Oh. Oh.
Oh ben de burayı.
Hah.
Bu kapı niye
Merhaba.
E canımız hala düşüyor.
açılmıyor ya? Merhaba.
Ulan yüzde kırk akıl sağlığı var. Hala nasıl can düşüyor?
Hep düşüyor, hep hep buradan düşüyor.
Ama benim anlamadığım akıl sağlığı düşüyor.
Abim, abim.
O düşüyor.
Yemin ediyorum fırlatırım ha.
Her şey düşüyor.
E, harbi sokayım öyle şey ama.
Ona zam, buna zam. Hani bize?
Üst kata nereden çıkıyor lan? Kurtaralım Alp'i.
Buradan buradan. Buradan.
Geldim. Geldim, yürü.
Ama biraz daha can basacağım.
Kurtarılmak istemiyorum.
Ay sıçayım, bana atladı.
Atladı derken what kind of atlama is that?
Teyze atladı.
Biz de...
Ben hala şu iksir basmalı şey çok yaşa. Ha biri öksürdü lan.
Teşekkür ederim.
Hani lan nerede?
Hiç iksir basmalı yeri bulamadım ben ya.
Ha.
Hapşırdım.
Vay.
İksir basma yeri mezarlık.
Alp'e gidiyorum ben.
Onu da yemekhanede.
Alp'i kaldıracağım.
Oğlum oyunda mezarlık diye bir şey görmedim ben. Ve çok kasıldım ben ya.
Var var.
Var var.
Fazlasıyla kasıldım.
Çok.
Tamam.
Akıl sağlığı ve canın artması için bulunduğunuz gazlarla lambaları yakıp yanında durmalısınız. <laughs> Hıçkırık.
Tamam, kalk.
Akıl sağlığı artmıyor vallahi o ya, lambalarda.
Kalk şampiyon.
Abi beni şu mezarlığa, beni şu mezarlığa götürür müsün Emir bir?
Hadi tütsüle tütsüle.
Bir tur.
Gel bir bakayım. Buradan değildi, buradan değildi. Alt kattan gidiliyordu yere gel.
Abi hayır ya. Daha yeni kalktım.
Ben de geliyorum.
Hayır ya.
Akıl sağlığı için ben de geliyorum.
Bana gelme, bana gelme, bana gelme.
Kaç can... Hay sıçayım. Kaç can
Korkmadım.
Yabancı.
gidiyor bir tane kan başlayınca?
İnşallah. Abi.
Yüzde on.
Bu nasıl bir ses ya?
Ee, şey Emir neredesin?
Beni, beni takip ediyorsunuz mu? Ben aşağıdayım.
En aşağımız yani şeye mi indin?
Hı hı.
Nere? Ne hı hı ne hı hı?
En aşağıya.
Hı hı.
En aşağı, en aşağı neresi en aşağı?
Ondan indim işte. Giriş katı, giriş katı, giriş, giriş.
Sıfır, sıfır.
Merdivene gel. Sıfır, sıfır, sıfıra.
Abi
Sıfır sıfır sıfır.
Emir sıfırdayım.
Sıfır merdivene gel.
Sıfır
Merdiven, merdiven.
Ele geçirdim.
merdiveni.
Girişe, girişe. Nereden girdik biz buraya? Oradan gel. Bak oradan gel.
Burası geldim.
Bura.
Emir yürüyor, alttan yürüyor.
Tamam yürüsün o, boş ver.
Yürüyor, yürüyor. Gel buradan
Bak
Tamam.
sahip, ileriden sahip yok.
yokmuş gibi davranınca hiçbir şey yapmıyorlar.
Medipek, Medikiti olan beni kurtarsın bir ara.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aldılar beni.
Benim yok abi. Gezsene. Gez abi. Gezerek medikit bulabiliyorsun.
Buradan değil.
<clears throat>
Buradan bak Alp bura.
Oğlum ben burayı ilk defa gördüm lan.
Buna kan veriyorsun. Kan veriyorsun.
Ben burayı bulamam ki bir daha.
yüzde yirmi canın gidiyor. Salak gibi kalıyorsun sonra.
Çok basit.
Kaç canın gidiyor?
Kaç canın gidiyor?
yüzde yirmi.
Oha.
Yo yüzde bende hiç gitmedi can.
Ne kadar akıl sağlığı geldi?
Oğlum eğer eğer elinde nasıl anlamamışsınız?
yüzde on.
Eğer elinde şey yoksa öyle. Mücevherli taş var burada bu arada mezarlıkta. Görev itemi.
Mücevherli taşı muhtemelen tütsülerden sonra mücevherli taşı alıp ayinle bir şey yapacağız.
Ee, aynen. Aynen, bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Kendim alabiliyor muyum lan onu?
Canın normal şartlarda gitmiyor arkadaşlar.
Aa, kendim alıyorum.
Elinizde ne kadar kan tüpü varsa onları can götürmeden basabiliyorsun. Ekstradan basarsan e, şey oluyor, canın gidiyor. Yani kendi kanın kendi kanından veriyorsun, anladın mı?
He.
Muhabbet o yani.
La.
Aa, çok iyi, çok iyi.
O akıl sağlığım.
E gerizekalı adam. Benim elimde kan vardı.
Benim de vardı bu arada.
E, buraya gel, buraya. Kua kua.
<laughs>
Açılmıyor ki bu kapı.
Hangi kova?
Benim akıl sağlığım fullenmiş, tamam. Kalktım ben Medipack bulup.
O akıl sağlığı değil de galiba deney şeysi.
Kan tüpü buldum. Oğlum kan tüpü lan işte ya. Adı üstünde işte.
Tamam da.
Emir.
I.
Kua.
A.
Dört canım kaldı.
Alt kata inelim. Gel gel.
A.
Eksi bire inelim. Eksi birde de
Alacak. Alacak birimizi.
alacak o kadar.
Medkit lazım. Emir dört canım var.
Tütsü, kan tüpü.
Bence
Emir dört canım var.
Alacak, alacak, alacak o kadar.
Bodrum gayet safe ya.
Bana. Korkmuyorum ki senden artık. yüz seksen beş kere geldin gerizekalı kadın.
Alsana canım benim onu.
<laughs> Benim isyanı yalnız. Senden korkmuyorum ki.
Kaç kaldı? altı. Oğlum bak bir tane daha bulup yaktığımızda çı-, çılgın olacak her şey.
Kötü kötü şeyler mi yaşanacak?
Şeytan bende. Şeytan bende. Rahat olun.
Abi benim dört canım kaldı. Yani ben can bulamazsam daha kötü şeyler başıma gelecek. Zaten düşeceğim yani.
Be- benim de yirmi. O da yerden buldum
Bırak,
Sıçtık bu arada.
dedim.
beş. beş kaldı.
bıraktı beni şeytan.
Alarma hazır olun. Alarma!
Ya alarm olmadı.
Evet, neden olmadı?
Ah.
Belli bir sürenin, belli bir
Tuna abi.
Ka ah kardeşim, kal kaldıram da nasıl kaldıram seni?
sürenin altında yap. Kal-,
Öpersen belki.
E bu kim? Işığı olan?
kaldıran savaşı.
Maalesef.
Ben.
Koa Koa.
Ah.
Koa buradan gidelim mi Koa?
Medipack bulsan şey yapacağım, bende de yok.
Burayı bitirdim galiba, emin değilim ama.
Bakıyorum da.
Evet evet Koa neredesin Koa? Koa Koa. Koa Koa.
Buradan yukarı çıktım. Gel. Gel.
Aa,
Gelsene şurada ateş yakmaya
Buradayım.
medkit var galiba önünde.
çalışayım. Emir.
Öyle olmaz gibi.
Koa medkit.
Öyle olmaz gibi.
Medkit maalesef.
Olmaz değil mi?
Medkit.
Aa, medkit var.
Tuna abi yak yakacaksan.
Ya yokmuş.
Yakacaksan bekle. Tuna abi yakacaksan bekle.
Bir tane gazım var, bekleyeyim. Hadi.
Bekle geliyoruz. Neredesin?
Tuna abi medkit var.
Yukarı Emir'in oraya.
Tuna, Tuna abi medkit var.
Bende de
Ha Met, onu sen
Hepsi burada.
bende de var bir tane gaz.
de alıp basabiliyorsun Emir.
Evet oğlum.
Kendin alıp basabiliyorsun medkit'i.
Yo, sen mi aldın?
E, Koa gel
Ha.
Al bas.
buna biz bak. E, Tuna abi nerede Tuna abi?
Aa aldım bastım.
Bir canım kaldı.
Tuna
Dur şu anda
Koa bunu basmam lazım gel.
bas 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 bas.
Emir'in yanındayım. Emir'in yanındayım.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Ha bura, burayı yakalım.
Emir'e gidelim sonra.
Hadi.
Bir dakika bekle.
Em Emire go.
Emir'e go. Emir neredesin?
Bir şey geldi, bir şey geldi.
Ben Tuna abileyim.
Emir nereden go?
Tuna abileyim.
Tuna abi neredesin?
Ee, giriş
Alarma!
on iki can kaldı. Siktir edin artık. Evet, can basmayı.
O ne lan? on canım kaldı.
Ak- akıl sağlığı Emir. Akıl sağlığı nereden şey yapabiliriz?
Mezarlıktan.
Hatırlıyor musun yolunu peki?
Geldi mezarlıktayım abi ben.
Ay dur, gördüm seni.
Son beş tütsü baby, son beş tütsü.
Geldim. Evet.
Bura mezarlık değilmiş. Bura mezarlık değilmiş ki.
Aga be.
Burası kapılar açıldı diye gelmiştim ben buraya.
Alp benle gel.
Son üç tüpsü, son üç tüpsü.
Alp Alp.
Alp şu anda, Alp şu anda nefessiz kaçıyor Emir'in kıçında.
Medkit lazım yoksa öleceğim. Akıl sağlığım iyi de medkitim yok.
Ateş yeri varsa gel gel Alp.
Medkit var nerede?
Alp gel. Ateş yaktım.
Geldim. Bas bas. Oh.
Ay sıçayım ben ya.
Kim?
Gel gel.
Allah belanı versin senin gibi oyunun ya.
Emir gel. Emir gel, Emir gel. Fuck this shit, I'm out.
<laughs>
Emir tütsü. We need some tütsü. Come on man.
Hadi ya.
Hadi üç tane yakın.
Tütsü kalmadı ya.
Emir. Emir tütsü buldum. Emir tütsü buldum.
Yak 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 yak.
Allah belanı versin.
Son üç, son üç.
Allah seni bildiği gibi yapsın. İki.
Son iki. Ah Tuna abi.
Götün düşsün rahibe teyze.
Aa, aha bir bir bir. Bir.
Nerede?
Tuna abi çıksana buradan. Niye burada duruyorsun?
Şeyim yok. Medipack arıyorum.
E, ba aha, durduğun yerde mi?
Sen komik misin lan? Daha demin altına sıçıyordun. Sana can basacağız diye öldük.
Ne alaka ya?
<laughs>
Geçmiş olsun kardeşim.
Ah medkit buldum.
Harbi mi lan?
Şükür şükür. Aa, kendime bastım.
Oha, şaka yapıyorsun.
Ne?
<laughs> Aa, tütsüyü buldum, tütsüyü buldum.
Şaka.
Bas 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 bas.
Mezarlık mezarlık mezarlık.
Demiştim demiştim demiştim.
O taşı biliyorum, o taşı biliyorum. Tuna abi dur merak etme, sana da bulacağım abi.
<laughs>
Ben mezarlığa yardırıyorum.
Ben mezar...
Hayır dedim yardıramıyorum. Ha yardırıyorum. Pardon almamış beni.
Oo.
Mezarlıktayız, mezarlıktayız.
Aldım, mücadele taşı aldım.
Mahzen mahzen mahzen. Mahzen.
Beni almadı.
Beni aldı, beni aldı. Devam edin, devam edin.
Gözümün önünde Kua'yı aldı.
Devam edin, devam edin. Ben kendimi kaldırabilirim.
Mahzende raflardaydı. Mahzende raflardaydı.
Oğlum mahzende önün gözükmüyor ki.
Mahzende ben de varım da şey yap.
Emir önümü göremiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Emir hızlı olmalıyız. Emir çok hızlı olmalıyız hem de.
Aa buldum.
Tamam al onu.
Ne diyor? Okuyamıyorum, ne diyor?
Bodrum, Bodrum'a git ve ayini başlat.
Bodrum'a git adam korkudan, adam korkudan okumayı yazmayı unut.
Emir koş.
Neredeydi bu oda?
Emir orada değildi. Emir orada değildi sanki. Burada mıydı Emir? Emir burada gibiydi sanki.
Buldum. Attım, ayini başlatıyorum.
Başlat.
Nerede?
Ayini başlatmak için hepiniz lazım. Gelin. Hepiniz lazımsınız.
Gel. Tuna abi gel.
Oğlum Tuna yok ki.
Tuna abi koş. Ölünüz koşsun. Ölünüz koşsun.
Geliyorum, Alp'i takip ediyorum.
Ölünüz koşun.
Abi ölünüz koşsun. üç oyuncu istiyor.
Geliyorum.
Asikome. Emir busun. Emir bu sendesin bu Kua.
Çabuk.
Ben geldim, buradayım.
Çabuk.
Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Tuna abi.
Tuna gel burada.
Başlat.
Geliyorum,
Böyle gel, böyle gel. Tamam mı?
İki oyuncu.
ışığa geliyorum.
İki oyuncu Kua gel. Bir oyuncu. Tuna abi bir oyuncu.
Medikiniz var mı? Tuna abi kaldırsın.
Bir oyuncu.
Tuna gel.
Doğru yer mi?
Gel Kur'an'a el bas.
Asikome.
Gel Kur'an'a el bas.
Geldim.
Bastı.
Gel gel yaklaş yaklaş. Yaklaş.
Yaklaş, F'ye bas.
Olmuyor, olmuyor.
F'ye bas.
Kalkması lazım, kalkması lazım.
Kalkmıyor.
Tuna kaldır, kaldır.
Kalkmam lazım, evet, yaptırtmıyor.
Tuna'yı kaldırmamız lazım. Sıçtık.
Ayini başlatamıyorum.
Aa!
Hadi geçmiş olsun.
Tuna abiye medkit hemen. Ben de düşeceğim bu arada.
Hayır hayır hayır.
Ben de düşeceğim.
Kankalar kendinize basarken düşünseydiniz.
Ee, özür diliyorum ama yani şimdi o gerekliydi.
Alp
Değildi oğlum.
Ben de düşeceğim bu arada.
galiba sana laf soktu.
Düştüm.
Kadın mı aldı?
İşte bunların hepsi ders.
Kadın almadı ya. Şey aldı. Yaratık soktu boğazıma.
Burada yok. Alp üst katta bulmamız lazım iki tane.
Of burada bitmemeli ya.
Ben de düşeceğim şimdi ama.
Siz düşerseniz ben kendimi yere atarım bu arada söyleyeyim.
Hayır ya, ara belki bulursun. Yeniden spawn oluyorsa.
Abi yeniden spawn oluyordur da. Emir gözükmüyor. Beni aldı.
Geziyorum hayat.
Beni aldı, gezerek arayalım.
Bitmemeli.
Abi sen de kal.
Hayır, hayır ya.
Az kalsın alıyordum.
Buldum bu arada.
Tamam birini kaldır.
Beni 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 beni. Ben üst kattayım.
Emergency personnel, please take your seat at the exit.
Beni kaldır belki.
Bu ne kadar hızlı.
Subjects must urgently head to the exit doors.
Bu ne kadar hızlı kullanıyormuş. İkisini de kullandı.
Neyi mi?
Ne demek?
Medikitleri mi?
Evet.
Abi çık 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 hadi o zaman çık.
The emergency procedure is active.
Çık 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 çık.
It is a code red
Nasıl
Ne demek
situation.
ya?
ikisini de kullandı ya?
Leave the house immediately.
Tıkladım kullandı, anlamadım.
Sesi ne oluyor lan?
Go go tam. Hadi bu defa do- doğru oynayarak bitiririz. Bu arada biterdi bu ya. Medipekleri şey yapmasaydınız.
Hepimiz yerdeyiz değil mi şu an? Hepimiz yerdeyken direkt
Ben çıktım abi.
Evet evet kadın şey yaptı ya, geldi. Ya Alp ya.